Oğlum bugün korkunu yeneceğiz. Gel benimle.
Tamam baba, sana güveniyorum. Çok korkuyorum. Tırsıyorum.
Korkma babacığım. Babana güven. Orada. Şimdi bunu yapmanın tam zamanı.
Aşırı korkunç bir şey bu.
Oğlum. Beni izle ve ben ne yaparsam onu yap. Sakın korkma.
Gece nasıl uyuyacağım şimdi?
Ben seni uyuturum oğlum. Gel benim yaptıklarımı yap ve onu döveceğiz. Koş oğlum. Vur ona oğlum, vur. Hayır, bunu başaramıyoruz.
Çok korkuyorum.
Korkma oğlum. Onu tamamen yok edebiliriz. Kaçma buraya gel.
Kaçtı.
Kaçma. Kaçma. O zaman şimdi güçlenme zamanı. Evet oğlum. Giyindik kuşandık. Şimdi onu yok edebiliriz. Gel benimle.
Tamam, sana güveniyorum.
Evet, karşıda onu gördüm. Şimdi saldır ona. Evet. Onu yendik. Oğlum, onu yendik.
Sana güvenmekte haklıymışım.
Evet oğlum.